Burası Adana. Karbondioksit oranı çok yüksek. Artı acilen bir alan belirlememiz lazım. Hemen hemen imkansız. Allah'tan umudumu kesmiyorum ama kullarından kestim. Çünkü eskiden insanlar dürüst insanları ararlardı. Doğru nasihat veren, doğru yolu gösterenleri ararlardı. Şimdi öyle değil. Şimdi yani bir yerde senden haberdar oldukları zaman direkt seni kovmaya kalkıyorlar. Barındırmıyorlar. Çünkü herkes Bermuda Üçgeni ağ sistemi dediğimiz hak ihlali. Herkes her yerde hak ihlalini yapıyor. Her yerde. Ve doğru, dürüst insanlar, gerçek Müslüman vatanseverler de kendilerine engel olduğu için direkt ilk fırsatta onları ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu çok güzel bir çiçek türü. Bakın ne kadar güzel. Direkt ortadan kaldırıyorlar. Hele de dört tane hayali dosyayı bahane ettiler. Nefes dahi aldırmıyorlar. Amaç FETÖ'cüleri kullanıp bu ülkenin bel kemiğini kırmak. Süleymancı cemaatini kullanıp da bu ülkeyi tarihten silmek için. Çok sinsi bir gladyatör yapılanması var Süleymancıların. Bu doksanlı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgelerde geçiyordu zaten. İşte ne? Bu hakikat gizlenmemiş olsaydı şu an hepimiz birbirimize set olacaktık. Yani Müslümanlar, vatanseverler birbirimize set olduğumuz için kötü niyetli insanlar ayağını denk alacaktı. Çoğu kötüler de iyi olmak zorunda kalacaktı. Yani istese de istemese de ayağını denk al. Şimdi öyle değil. Yine maç var. Bakın karşıda. Bu ülke için çırpınıyorum, bir şeyler yapmaya hemen hemen imkansız, her yerde yolunu kesiyor, sırtından vuruyor. Ben otuz yıllık sanayiciyim, inşaat sektörü uzmanlık alanımız. Geçen bir konuşma, yani biriyle görüştüm. Abi dedi, usta bulamıyoruz dedi. Hele de senin gibi tecrübeli insanlar. Sonra birkaç firmayla görüştüm, inşaat işleri yapan. Dedim bak ben normalde çalışırım ama biraz rahatsızım. Yine de çalışırım. Ama ekip iki yüz üç yüz kişi çalıştırabilir. Nasıl dedi, hepsini <laughs> anlattım. Adam dedi abi sendeki tecrübe yani yüz, yüz onların yanında on yani. Benim bilgimin on katı yok yani. Her şeyi inneden ipliğe. Adama dedim ya kaç kişiye dedim benim sırtımdan dünyanın parasını kazanacaksın. Benim amacım para kazanmak değil. Adliyenin karşısına malzemelerim var. Erzin'de darbeyi vuranlar aynı. FETÖ'cü, Süleymancı, P K K, C H P. Adana öyle, Erzin öyle. Bugün takipsizlik gelen kararda öyle.
Ve dermanı biliyorlar. Düşünsenize, araştırıyor. Bu adam yine bu olayları bildi diyor. Önceden bir tarih var. İşte o tarih geldiğinde insanlar garip şekillerde ölmeye başlayacak. Sa- Dünya Sağlık Örgütü araştırıyor. Bu ülkede de dermanı bilerek yok ediyorlar. Yine maç var. Arabalar buraya kadar gelmiş. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hayırdan yana bir şeyin olabilmesi için insanların hayırdan yana bir şey yapması gerekiyor. Ney? Anahtar bende var. Şifreyi mi unuttunuz?